İcmanın hak olduğuna delil vardır. İmam Şafii radıyallahu anh 200 kere Kur'an'ı hatmetti bunun delilini bulmak için. 200. de buldu bunu. Estaizu ve men yuşakikir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda ve tebi'a gayra sebilil müminin. Her kim kendisine hidayet, doğru yol aşikar olduktan sonra o Resul-i Zişan'a muhalefet eder, onun durduğu tarafın karşı şıkkında durursa ve müminlerin yolundan başkasına uyarsa, burada Resulüme uymazsa demiyor, Resul'e muhalefet ederse dedikten sonra ikinci bir şey atıf yapıyor. Atıf mugayiret iktiza eder, konu aynı değildir. Farklı bir bilgi var. O farklı bilgi nedir? Müminlerin yolu, yani müminlerin bir dönemin, bir asrın, müminler derken müminler kime bakar? Alimlerine bakar. Zaten öbür ayetler ve ölül emri mümkün. Sizdeki yetkili alimlere müracaat edin diyor. Yani bütün müminlere demiyor. Velev radduhu ile rasul ve ila ulul emri minhum. Minhum. İçlerinden ulul emir diyor. Şimdi ayet ayeti tefsir eder. Demek ki burada müminlerin yolundan maksat müminlerin içindeki ulul emrin yolu. Ulul emir kim? İlimde, fıkıhta, tefsirde, hadiste yetkililer. Bu devlet yönetiminden bahsetmiyoruz burada. Hakkı batılı bulmak, helal haramı çözmekten bahsediyoruz. Hal böyle olunca müminlerin yolunun gayrine tabi olursa. Müminlerin yolu ne? Bak müminin demiyor. Müminlerin yolu. Demek ki müminler yani bir asırda bulunan alimler demektir. Muteber ehl-i sünnet alimler. Ehl-i sünnet olmayan zaten ulemadan sayılmaz. Adamın itikadı bozuk. Ne alim olacak? Alim olabilir bilme manasında ama bizi bağlayacak ilmi yok.